Herkese günaydın. Bugün 1 Aralık Pazar, Ankara Suluboya programı için sabahın erken saatlerinde yola çıkıyoruz.
İnanılmaz izle. Ben kapısı kapanmış uçaktan indim kaç kez. Bir kere de senle indik ya Bosna'ya.
Doğru, Bosna'da millet sigara içmiştiniz.
Ay evet, ben onunla tehdit ettiğimi biliyor musun Fido'yu? Evet.
Ha, ben de şeyde diyorum ben insanlara anlatıyorsun merak etme.
Mekanımıza varır varmaz hızlıca ortam düzenlemelerini yapıp misafirlerimizi bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim tecrübeniz için. Benim iki eski öğrencim
Ve artık herkes hazır. Kısa bir tanışma faslından sonra sulu boyanın kağıtla buluştuğu o şahane estanteleye geçiyoruz.
Olsun, sıkıntı değil. Çok da böyle
Sanatın arındırıcı ve terapisel etkisinde kaybolarak yaklaşık dolu dolu 2 saat geçiriyoruz.
yukarıya doğru kaldırdığımda burada sihirli bir yaprak olmuş oluyor.
Son olarak ağırlamaktan her zaman memnuniyet duyduğumuz küçük katılımcılar. Onlar yetişkinlere göre çok daha başarılı oluyorlar çünkü bir eğitime tabi tutuldukları için programı daha çok ciddiye alıyorlar.
Hepinize eline koluna sağlık.
Katılan, teveccüh gösteren herkese sonsuz teşekkürler.